Öksürük kesici ev yapımı doğal şurup. Dünya üzerinde sayısız hastalığın tedavisinde kullanılan en değerli ve etkili bitkilerden biri de kekiktir. Eğer geceleri sizi uyutmayan öksürüğünüz varsa paylaştığımız tarifi izlemeden geçmeyin. Ayrıca varsa göğüs ağrılarınızın da geçmesine yardımcı olacaktır. Malzemeler: 2 bardak su, 1 çay bardağı bal, 2 yemek kaşığı kekik, 1 parça toz zencefil. Suyu ve kekiği bir kaba alın ve karıştırın. Ardından ocakta kaynatın ve soğumaya bırakın. Bala eklemek için karışımın sıcaklığının oda sıcaklığına düşmesini bekleyin. Karışımı 1 saat dinlendirdikten sonra tüketilmeye hazır hale getirin. Yetişkinlerin günde 3-5 yemek kaşığı, çocukların ise 3-5 çorba kaşığı tüketmesi yeterli olacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.